Herkese bol bol merhaba. Bugün sizlerle Ateşli Kanatlar serisinin ilk kitabının ve ikinci kitabının yorumunu paylaşacağım. Öncelikle başlı başına bir video konusu olabilecek tek bir cümle soracağım sizlere. Onun aşağıya cevabını yazın. Bu şekilde bir tartışma ortamı başlatalım. Türk yazarlar fantastik kitap yazabilir mi? Bence bunun cevabı evet, Türkler fantastik kitap yazabilir. Çünkü gördüğünüz üzere Ateşli Kanatlar serisi bu fantastik kitapların çok güzel örneklerinden birisi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer cevabınız hayır, Türkler fantastik kitap yazamazsa bence bunu kanıtlayan da bir sürü eser var. Mesela bakınız, Türkler Wattpad'de olsun, Blogger'da olsun, Facebook'ta olsun bir sürü kez fantastik kitap yazmaya çalıştı ve bence başaramadı. Ama bu önyargımı ben de Hilekar'la birlikte kırmış oldum. Şu an cevabı evet olanlarla pek bir işimiz yok galiba ama cevabı hayır olanlar için bu kitap sizin için olabilir diyorum. Ben de daha önce Türk yazarlardan fantastik kitaplar okumuştum. Fakat beni en büyük geren olay fantastik bir dünyaya girememekti. Diğer yabancı yazarların kitaplarında bunu çok çabuk başarabiliyoruz. Fakat ben Türklerin kitaplarında genel olarak dünyaya girmekte zorluk çekiyorum. Fakat Hilekar'da bu anlatılan fantastik dünyaya giriş çok basitti. Kitabın evrenine adapte olduktan sonra zaten karakterleri çok çabuk benimsedim. Kitabın akıcılığına diyecek bir sözüm bile yok. Çünkü Reading Slump'ın dibini sıyırdığım bugünlerde Hilekar benim elimde 2-3 günde bitti. Kitabı elime aldığımda en az 100-200 sayfa okuyacağımı bilerek başlamıştım ve o şekilde de ilerledi. Yani bir oturuşta 100 sayfa, 150 sayfa okuduğunuz ve sıkılmadığınız kitaplar genel olarak sürükleyicidir zaten. Şeytanlar, elfler, melekler, devler, büyücüler, cadılar, her türlü fantastik yaratık bol keseden konmuştu bu kitaba. Şeytanımız ve şeytan avcısı kızımızın yer yer kitapta çatışmaları sizin yine kitabı okumaya daha çok bağlanmanızı sağlıyor. Ve bu çatışmalar genel olarak komik olduğu için benim çok hoşuma gittiler. Bu kitapta acemi yazar üslubunu kesinlikle bulamadım. Tamamıyla profesyonel bir üslup vardı ve bu da zaten kitaba bağlanmanızın en büyük sebeplerinden birisi. İyi şeylerini söyledik, kötü şeyini de eklemeyi unutmayın. Bence kitap bir Türk yazar, Türk fantastik kitabı olduğu için arada bir Türk isimleri de geçmeliydi. Yani sonuçta yabancı yazar imzası taşımıyor bu kitap. En azından birkaç tane Türk ismi olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Ama dediğim gibi bundan bir puan kırdım. O diğer kırdığım puansa kitapta bir şeylerin eksik olmasıydı. İşte tam olarak Hilekar'ın eksikliklerini Lider tamamlıyor. Okuduğum en çeşitli fantastik yaratıkların bulunduğu seri bu olsa gerek. Az önce de dediğim gibi Hilekar'da bazı şeyler eksikmiş gibi hissetmiştim ve bu eksiklikleri tamamlandıran kitapsa Lider'di. Okuyucuyu iyi kurgulanmış bir dünyaya çekebilen Lider benim açımdan çok okunalasıydı. Sizin açınızdan da böyle olur umarım. Bence bu seriye bir şans vermeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir seri ve bu şansı sonuna kadar hak edecek bir seri. Her ne kadar Lider'in sonu çok heyecanlı bitse de bence bu seriyi hemen okumalısınız. Üçüncü kitaba kadar beklerseniz bence çok fazla şey kaybetmiş olacaksınız. O yüzden Ateşli Kanatlar serisini bu videoyu izledikten hemen sonra listenize eklemeyi unutmayın. Video boyunca spoiler vermemeye çalıştığım için nasıl bir video olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Editteyken göreceğim. Sizce bu video nasıldı? Onu da aşağıya yazmayı unutmayın. Siz Ateşli Kanatlar serisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onları da aşağıda görmeyi çok isterim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.